Evet dostlar, videoya geçmeden size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanal ismi XZeni. XZeni adlı kanala gelip abone olun, zil butonuna basıp arkadaşlar bildirimleri açıp tümü de yapıp arkadaşlar XZeni adlı arkadaşımızın son videosuna gelip like butonuna basıp arkadaşlar ayrıca de yorumlar kısmına gelerekten arkadaşlar güzel de bir yorum bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Sen olsun bu topu kısmı Minecraft'ta Skywars yapıyorum. Arkadaşlar hepinize yapıyorum da hoş geldiniz dostum ve bugün konumda arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bağımlılık yaptıran FPS boost texture pack arkadaşlar ve bugün konum hani konu değil de texture pack paylaşımı gibi bir şey diyelim. Hani bu tür konuları demeyeyim, yine konu dedim, kusura bakmayın. Hani bu tür içerikleri bayağıdır çekmiyordum. Bayağıdır bırakmışım hani texture pack videosu çekmeyi vesaire. Ama yani en sonunda konu da bulamayınca konusuzluk da hani gelince hani kendim bir karar aldım ve yineden texture pack videoları çekmeye karar verdim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Böyle FPS arttıran, hani PvP'nizi geliştirecek, yani Minecraft oynama hevesinizi arttıracak hani farklı çeşitli çeşitli pack'ler bulacağım. Bu arada arkada da baya bir oyun açık şu an. Birkaç tane oyun demeyeyim. Bir tane oyun açık. O oyunda baya baya bir kastırıyor bilgisayarımı. Onu da diğer parta kapatırım. Drop yani, o yüzden haberiniz olsun. Ve arkadaşlarımızı teker teker kesiyoruz güzel şekilde. Evet abi, böyle bir kanser hani olacağını tahmin etmemiştim. Senin iyi oyuncuya benziyorsun diyecektim. Maalesef ki arkadaşımız kanserliyor. Şu anda ortayı da ele geçirecek arkadaşlar. Hani bu arada şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Hani direkt açıklama kısmından texture pack'i linke tıklayarak indirebilirsiniz. Hani bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Hani diğerleri gibi hani bazıları şey yapıyor. Diğerleri gibi demeyeyim de hani kimse örnek vermek istemiyorum ama kimi hani istek kafasına göre şey yapıyor. Hani link tele falan koyuyor. Eskiden ben de öyleydim. Link tele falan koyuyordum arkadaşlar ama link tele koymayı bıraktım ben de. Bu arada bu arkadaş anlamadım nasıl bir oyuncu ama evet güzel bir şekilde arkadaşımızı kesmeye başladık. Hani ne yapmaya çalıştığını hiç gram hiçbir şekilde anlamadım. Ve güzel bir şekilde de arkadaşımızı kesmeye de başladık. Bu arada artık hani Craftrise'da mı bilmiyorum, bug mı bilmiyorum da hani canlar falan hiç gözükmüyor arkadaşlar. Hani o da bir garip olmuş. Bence eski stil daha iyiydi. Canların gözüktüğü stil daha iyiydi. Bu arada bu arkadaş salıyor sanırsam. Kanka sana da teşekkür ediyorum. Dur sen orada beni düşünme. Hani tanımış olma ihtimaliniz sıfır gibi bir şey. Büyük ihtimalle hani kendisi salmak istedi, oyunu salmak istedi. Hani bu ilk partta çıkarttı. Bu arada ilk partı şu an ilk defa video denemesi yapıyorum. Hani hiç ne diyeceğim falan da bilmiyorum. Hani biraz da saçmalanırsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrar tekrar söylersem de yeniden kusura bakmayın. Uzun süredir de video çekmiyorum. Artık düzenli şekilde ben de videolara başlayacağım. Bu arada bu arkadaş da şu şekilde bir tane vurdum mu düşer. Güzel bir şekilde bu arkadaşı kesmeyi başardık. İkinci parta geçelim ve videomuza devam edelim.
Evet dostlarım, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım da texture pack'i beğenmişsinizdir. Birazdan ismini falan da göstereceğim arkadaşlar. Hani texture pack'i bulmak için biraz uğraştım açıkçası arkadaşlar. Çünkü hani yabancı bir YouTuber'dan buldum. Ve hani ilk denediğimde texture pack bu kadar FPS arttırmıyordu. Hani Game Booster'a falan girince bir anda hani texture pack benim FPS'imi tavan yaptırdı. Hani normalde videoda bu ayarlarla 100-150 falan alıyorum. Şu an 300'ü rahat rahat geçiyorum. Bu arkadaş da beni bu arada düşürmeyi başaramadı. Ama ben onu şimdi düşüreceğim. Evet, beni düşüremezsen böyle ölürsün. Kanka sen hadi seni düşürecektim, hadi düşürmeyeyim, zaten düşmezdim büyük bir ihtimalle. Şöyle ortaya da toplamak da istiyorum. O bu arada benim setim yokmuş ya, ben setim var diye biliyordum. Arkadaşlar arkamızdan geliyor, sıkıntı yok, büyük ihtimalle bizi kesemez diye tahmin ediyorum. İnşallah da kesemez. Şu botu da giydikten sonra alıma dönelim ve evet güzel bir şekilde rektimizi yapıştıralım. Bu arada Craftrise'da falan çok pis ping var, lag da var. Şu an her şey var ve ısınık falan da değilim arkadaşlar. Bu adam da beni kesersen deliririm gibi bir şey olur. Çünkü arkadaşımız çok iyi oynamıyor. Şöyle kaçtım. Yani orada tam bağıracaktım böyle, video çıkmıyor diye tam bağıracaktım böyle. Ha dedim bağırmayalım. Şöyle ve Golden Apple'ın da var güzel bir şekilde hani paçayı da kurtardık. Direkt de rushlamak da istiyorum. Arkadaşlar bu arada texture pack'leri nereden bulduğumu falan merak edenler olabilir. Artık texture pack'te şu şekilde buluyorum. Hani bazı YouTuber'ların videolarını falan araştırıyorum. Tabi yabancı olunca ulaşması zor olduğu için maalesef söyleyemiyorum. Hani texture pack'ini falan kullanabilirim. Videoda tanıtmışsın, ben tanıtamıyorum. Ama eğer Türk birinden görürsem hani yapmış bir Türktür şeydir işte. Hani pack'in yapımcısıdır vesaire. Hani bu tür şeyleri de arkadaşlar direkt soruyorum hani sen bu içeriği çekmişsin, ben de çekebilir miyim vesaire. Sen bu pack'i tanıtmışsın, ben de tanıtabilir miyim? Hani bu şekilde soruyorum ama bu pack'in hani yapımcısı falan olsun, hani tanıtanı olsun maalesef ki ulaşamadım arkadaşlar. Discord'da falan vardı ama hani bir türlü bakmadım maalesef ki. Şu şekilde bu arkadaşlar güzel bir şekilde rect'i de oturttuk. Bu arada lag falan da var arkadaşlar. O yüzden de böyle ölüyorlar falan. Saçma şekilde ölüyorlar. Hani bu da ayrı bir garip. Bu arada ikinci partta çıkarsa gerçekten muazzam olur. Arkadaş nerede? Hiçbir fikrim yok. Şöyle üste de çıkmak isterim. Evet, orada malca bir hareket yaptım. Arkadaş nerede acaba? Çok çok merak ediyorum. İnşallah videoyu da çıkartmayı da başarırım. Şu an kaç blok? Az önce 4 blok falan gösteriyordu. Ama arkadaş sanırsam buraya gelmiş ve evet buraya saklamış diye tahmin ediyorum. Nereden vurdu? Ha, iskelete vuruyormuş. Arkadaşımızın iskeletini de keselim. Bu adam galiba kanserli. Kanser var arkadaşım. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle kanserlerden gerçekten de nefret ediyorum arkadaşlar. Hani niye kansersin, niye böyle oynarsın hiçbir fikrim yok ama hani şu an benim videomun içine sıçtın. Yani evet, şöyle şu hareketleri yapanlardan hani gerçekten ve gerçekten nefret ediyorum. Adam orada gelmiş. İnşallah tuzak değildir. Tuzaksa da artık yapacak bir şeyim yok. Direkt şöyle düşmeyeyim dedi. Şöyle. Evet arkadaş büyük ihtimal tuzak yapmamış. Tuzak değildir diye tahmin ediyorum. Artık tuzaksa da düşeceğiz. Bu partide atarım ben. Evet arkadaşımız kısacası kanserliyormuş arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşımız gördüğünüz gibi bloğu falan koyamadı. Direkt güzel bir şekilde arkadaşımız kesmeye başladık. Hemen 3. parta geçelim ve videomuza devam edelim arkadaşlar.
Evet dostum, 3. parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben arkamı gösterdim öyle, kusura bakmayın. Şu şekilde kaynak paketlerini diyoruz ve PH 16X pack arkadaşlar, Liban adlı arkadaş yapmış sanırsam orada yazdığı kadarıyla. Galiba Liban adlı bir arkadaşımız yapmış. Dediğim gibi texture pack'i de açıklama kısmından direkt indirebilirsiniz. Gerçekten hoş bir pack. Ve hani turuncu üzerinde bir pack arkadaşlar. 16x bir pack. Her şeyini de anlatayım size. Ve gerçekten çok ama çok hoşuma gitti. Hani bence muazzam bir pack arkadaşlar ve gerçekten PvP'mi falan da geliştiriyor yani. Hani Minecraft oynama hevesimi falan arttırıyor ve bağımlılık yapıyor. Gerçekten bu pack'ten beri ben bu pack'i 3 gün önce falan buldum sanırsam. Ve hani 3 gündür bu pack'le oynuyorum. Çıkmadım, hiç çıkmadım ve diğer pack'leri zaten gördünüz. Diğer pack'lerim de var. Onlarla da oynayabilirim ama ben bu pack'le oynamayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten hani oynattırıyor. Gördüğünüz gibi şu an 3'te 3 gidiyorum arkadaşlar. Yani 3. parti çekiyorum ve bu da çıkıyor. Büyük İnşallah da bu partide çıkartırım. Hani video çıkartmak artık bilmiyorum pack'lerden dolayı mı olsa gerek. Gerçekten kolay gelmeye başladı. Ve artık düzenli şekilde videolarda başlamak istiyorum gerçekten. Şu şekilde evet, setim de gayet güzel. Hemen ortaya şu şekilde rushlamak istiyorum ki büyük ihtimalle ortayı toparlamışlardır. Ama toparlamamışlarsa da evet büyük ihtimal oyunu kazanırım diyecektim. Ve adamlar ortayı da toparlamamış. Güzel şekilde full setimi de oldum. Şuraya 3'e de Y'yi alayım. Ortadaki chestleri de alayım. Arkadaşlar bu arada bakın oynarken ortadaki chestleri bence mutlaka mutlaka bırakmayın. Çünkü hani adamlar alırsa kasılır. Ve sizden daha iyi bir PvP'si varsa da rahat rahat sizi keser. O yüzden ortadaki bütün chestleri toplayın. Ben her elimde öyle yapıyorum. Hani başkası yararlanmasın diye. Tabii takımlı oyunlarda alıyorum. Takımlı oyunlarda takım arkadaşıma atıyorum. Yani işte arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu kitleden gerçekten nefret ediyorum. Hani kanser kitle. Direkt kanser kitle. Hani bir şey de yapmak istemiyorum şu an. Bir dakika bir dakika bak. Bir de bana rushladı ya. Gerçekten şöyle kanser kitle bakın. PvP'ye gelince nasıl bakın. Evet, pingi var arkadaşımızın. Güzel bir şekilde arkadaşım pingi var. Ben seni atmadan kesmek istiyorum. Çünkü hani atınca S falan yazıyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşımızın güzel bir şekilde pingi var. Şu şekilde arkadaştan kaçacağım ama birazdan bu arkadaş öleceğinden haberi yok. Şu şekilde birazdan kardeşim oraya geleceğim ve seni öldüreceğim. Adam bu arada iyi oynadı orada, helal olsun. Yani PvP'si düşündüğüm gibi değilmiş. Ama neden kanserliyorsun kardeşim? Onu hiçbir şekilde anlamış değilim. Hani benden bu kadar iyi oynuyorsun, neden kanserliyorsun? Ve ölmüyorsun. Canları da falan da yazmıyor. Evet arkadaş güzel şekilde killimi de çaldı. Ona buradan selamlar olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arkadaşı da kesip direkt bitirmek de istiyorum. Şu şekilde direkt ortaya gidelim. Arkadaşlar pek gerçek hani turuncu pekler genel olarak benim çok hoşuma gitmiyor ama hani bu apayrı bir turuncu pek. Hani bana kalırsa gerçekten turuncu pekler hani benim çok hoşuma gidiyor. Minecraft'taki en iyi pek renklerinden biri. Bir de kırmızı falan o tür pekler hoşuma gidiyor. Bu şekilde de arkadaşlar lobiye geçelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet dostum, videomuzun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da eğer beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Texture Pack'i de açıklama kısmından indirebilirsiniz. Umarım da Texture Pack hoşunuza gitmiştir. Daha çok Texture Pack videoları için arkadaşlar sizlerden bu videoya özel bir 250 like bekliyorum. 250 like gelirse böyle Texture Pack serileri gibi bir şey yaparım. Hani arda arda böyle Texture Pack videolar atmam da böyle 5'li Texture Pack, 10'lu Texture Pack öyle videolar çekerim arkadaşlar. Onun için de bu videoda artı 250 like atmayı unutmayın. Atmasanız da olur, atmasanız da bir şeyler yaparız arkadaşlar.
Neyse, bugünlük benden bu kadar. Beni tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı, kanalıma halen abone değilse abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye Quartz Army.